Meditasyon zihni belirli bir şeye odaklayarak veya odaklamadan bu yoğun ve yorucu hayatın içinde zihni sakinleştirmek için yapılan bir egzersizdir. Meditasyonun ruhsal ve fiziksel anlamda birçok faydaları mevcuttur. Ruhsal olarak zihni sakinleştirmenin ve farkındalık yaratmasının yanı sıra fiziksel olarak stres hormonu olarak bilinen kortizolu azaltarak stresi düşürmekte ve strese bağlı olumsuzlukları azaltmaktadır. Örneğin strese bağlı uykusuzluğu azaltarak uyku kalitesini arttırmaktadır. Peki bilinenin dışında, yani sadece durup bedene odaklanmak dışında meditatif hale geçebilmek için ne yapılabilir? Mesela videoda da göründüğü gibi belirli bir şeye odaklanarak yapılan çalışmalar olabilir. Taş boyama dışında mandala boyama, yürüyüş yapma, yoga yapma, örgü örme, seramik yapma, nefes egzersizi yapma, yemek yemek gibi birçok etkinlik mevcuttur. Burada önemli olan nokta sadece ve sadece yapılan işe odaklanmaktır. Örneğin yürüyüşte her adıma odaklanarak yürümek, adımı atarken ayağını kaldırışına, indirişine, yerle olan temasına odaklanarak yapmak gerekiyor. Bu aşamaları tek başınıza yapamayacağınızı düşünüyorsanız yardım alabilirsiniz. Artık her nerede ve ne zamandaysanız herkese iyi sabahlar, iyi günler, iyi akşamlar. Umarım her gününüz bir öncekinden daha güzel olur.